Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yayladayız ve çeşit çeşit cinsten sürü halinde hayvanlar var. Gördüğünüz gibi attığımız yiyecekleri yiyor. Gördüğünüz gibi alıştılar bize. Merhaba. Daha çok yaklaşmaya başladılar falan. Neredeyse yanımıza oturacaklar ya. Yüzü çok fazla verdik yani. Şöyle ayakkabımızı giyelim. Şu şekilde hafiften yanlarına yaklaşalım arkadaşlar. Gel. Korktuk ya. Gördüğünüz gibi sürü halinde çeşmenin başına doğru su içmeye gidiyorlar. Çeşmenin başında da var zaten bir sürü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada oğlaklar. Şöyle. Bu da karamık bitkisi arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Buradan da çıktılar. Ve arkasında kalmış koştu. Şöyle gidiyorlar. Suyu içiyorlar, aşağı doğru yayılıyorlar boğaza doğru. Bazılarında çan var. Başlarına sahip yok. Bir tane köpek var. Kangal cinsi. Sahipleri şu boğazın içindeler. Salmışlar işte. Böyle dolanıyor. Kendi kendine geliyor. Koyun da var içinde. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bazılarında çan var. Şıngıl şıngıl ötüyor. Bu şekilde. Hala oğlak geliyor böyle boğazdan. Yavaş yavaş. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle aşağı boğazı doğru bir göstereyim size aşağı boğazı. Önümüze köpek çıkmazsa tabi. Köpeklerin de yani köpekler vahşi arkadaşlar. Korkulacak kadar falan var yani. Korkulmayacak kadar da değil. İnsanın üzerine üzerine geldim yani korkarsınız. Zarar vermek de istemiyoruz yani. Gördüğünüz gibi boğaza yayılmışlar. Bu şekilde hala emeceğim diye uğraşıyor annesini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Bura bizim köyün yaylası arkadaşlar. Buranın adı Kartal Yaylası. Çiftepınar köyünün yaylası olarak da geçiyor yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkada alan oğlaklar meyliyor. Analarını arıyor. Ağlıyorlar falan. Anne neredesin anne? Falan. Bak. Biri cesur yüreklilik yapıyor. Önden gidiyor. Arkasından da şu geliyor. Destek amaçlı bak bak nasıl koşuyor bak. Kardeşim gitme. Gitme. Ben gelirim yanına falan. Kaçıyorlar orada. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer siz de bu manzarayı güzel bulduysanız kanalıma abone olup yani böyle bu, bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterlidir. Sizlere hep bu tarz videolar çekerim. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.